Rabbinin halifesi olarak indiğin bu dünya alemi, maddesel boyutu deneyimlediğin ve mezun olman gereken bir düzlem, bir okul. Unuttun, unutturuldu. Unutmak zorundaydın geldiğin yeri. Ama kendi iradenle seçtin bu alemi deneyimlemeyi, kutbiyeti ve zıtlıklar ilkesini, maddeyi, maddeye ait kodlarla geldin bu dünyaya. Ateşin yaktığı, suyun belli bir derecede donduğu, rüzgarın uçurduğu kodlandı hücrelerine ve beynin öyle algılayıp öyle zannetti ve yüklediği anlamlarla ilerledi. Ama bu alemin anlaşılabilmesi için bu şekilde olması gerekliydi. Dedik ya, burası dünya, zıtlıklar alemi. Her şey zıttı ile, artısı eksisi, güzeli çirkini, hakkı batılı, sıcağı soğuğu, hüznü sevinci ile var. Birisi olmayınca diğeri olmuyor. İşte senin görevin de burada başlıyor. Hücrelerine ve yazılımına işlenen bu kodlardan kurtulman ile. Yani güzel olarak da görsen, kötü diye de kabul etsen, bir şeyi çirkin görüp itici de hissetsen, her şey Rabbinden. Sadece ötekileştirme, yargılama, ayrım yapma ve her şeyi olduğu şekliyle kabul et. Lütfen az konuşup çok tefekkür et. Kendinle barış, kendini sev. Zaten yazılımında var olan ilahi kodları açmaya niyet et. İşte o vakit mana alemine adım atıyorsun. Maddenin tesirinden kurtulup ruhani boyutun kapılarını aralıyorsun. Rabbinin maddeyi insan için, insanı kendim için yarattım diye buyurmasının anlamı burada başlıyor ve maddeden özgürleşiyorsun. İşte o zaman özünü buluyorsun. Maddenin esiri olmuyorsun. Çünkü sen bu düzlemde üçüncü boyut algısı ile yaşıyorsun. Oluşların ardındaki hakikati göremiyor, şekle göre anlam yüklüyorsun. Oysa ki Rabbinin katında her şey bir. Ondan gayrısı yok ve bedenin bu aleme misafir.